Osmanlı Devleti'nin en çok merak edilen kurumlarından biri hiç şüphesiz Topkapı Sarayı'nın harem dairesidir. Harem, halk arasında genellikle gizemli ve efsanelerle çevrili bir yer olarak bilinir. Ancak tarihsel açıdan incelendiğinde harem, yalnızca padişahın özel yaşam alanı değil, aynı zamanda Osmanlı siyasetinde ve saray düzeninde çok önemli bir kurumdur. Harem nedir? Harem kelimesi, Arapça kökenli olup, korunan, kutsal, mahrem alan anlamına gelir. Osmanlı'da harem, padişahın ailesinin yaşadığı ve devletin en önemli kadınlarının bulunduğu yerdir. Topkapı Sarayı'nda harem dairesi, padişahın annesi, eşleri, çocukları ve saray hizmetinde görevli kadınların barındığı bölümdü. Haremde kimler yaşardı? Harem, dışarıdan bakıldığında yalnızca padişahın eşlerinin bulunduğu yer gibi algılansa da aslında çok daha geniş bir yapıya sahiptir. Burada farklı statülerde birçok kişi yaşardı. Valide Sultan, padişahın annesi, haremdeki en güçlü kişiydi. Sarayın tüm işleyişinde söz sahibiydi. Haseki Sultan, padişahın en gözde eşi veya eşi statüsünde olan kadın. Devlet yönetiminde büyük etkisi olabiliyordu. Şehzadeler ve sultanlar, padişahın oğulları ve kızları. Küçük yaşta eğitim alır, disiplinli bir şekilde yetiştirilirdi. Cariyeler, saraya çeşitli yollarla getirilen kadınlardı. Bir kısmı hizmetlerde çalışır, yetenekli olanlar ise eğitim görerek yükselirdi. Kalfa ve ustalar, haremde görevli deneyimli kadınlar. Eğitim, düzen ve disiplin onların kontrolündeydi. Hareme kimler girebilirdi? Harem, son derece kapalı ve korunaklı bir alandı. Dışarıdan giriş çıkış kesin kurallara bağlıydı. Padişah, haremin tek erkek sakiniydi. Şehzadeler, küçük yaşlarına kadar haremin özel bölümlerinde kalabilirlerdi. Kadınlar, valide sultan, hasekiler, cariyeler ve diğer kadın görevliler. Hadımlar, harem güvenliği için görevlendirilen ak hadımlar, beyaz hadımlar ve kara hadımlar, zenci hadımlar. Onlar dışında başka erkeklerin hareme girmesi kesinlikle yasaktı. Bu yüzden haremde kimler vardı sorusunun cevabı oldukça nettir, sadece padişah, ailesi ve kadın görevliler. Haremin işlevi neydi? Harem sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda Osmanlı'nın sosyal ve siyasi düzeninde önemli bir merkezdi.
Eğitim alanı, cariyeler sarayda edebiyat, müzik, dikiş, nakış gibi alanlarda eğitilirdi. Siyaset merkezi, valide sultanlar ve hasekiler, padişah üzerinde etkili olup devlet yönetiminde söz sahibi olabiliyordu. Aile alanı, padişahın çocukları burada yetişir, Osmanlı hanedanının devamı burada şekillendirilirdi. Harem hakkında yanlış bilinenler. Harem çoğu zaman yanlış bir şekilde, sadece eğlence ve zevk yeri gibi algılansa da gerçek çok farklıdır. Tarihi belgeler gösteriyor ki harem son derece disiplinli bir eğitim ve yönetim merkeziydi. Haremde yükselmek, sıkı kurallara uymak ve kabiliyet göstermek de mümkündü. Sonuç: Osmanlı'da harem, padişahın özel yaşamının kalbi olmakla birlikte, aynı zamanda devletin yönetiminde etkili bir kurumdu. Hareme yalnızca padişah, ailesi, cariyeler ve hadımlar girebilirdi. Bugün hala gizemiyle merak uyandıran harem, aslında Osmanlı'nın aile düzenini, eğitim anlayışını ve siyasi yapısını en iyi şekilde yansıtan kurumların başında gelir.